Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pembe slime yapacağız. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Hadi başlayalım. Öncelikle bize gerekenler zıp zıp oyun jeli, borakslı su, akrilik ya da gıda boyası, çay kaşığı ve bir tane kap. İlk önce zıp zıp oyun jelini buna biraz döküyoruz. Çok az. Sonra akrilik boyamızı bir kürdan yardımıyla zıp zıp oyun jelimize şey yapacağız. Şimdi borakslı suyumuzu dökelim ve karıştıralım. Çok cıvık olduysa biraz daha borakslı su dökebiliriz. Ben çok cıvık da değil, çok katı da değil, tam ortasını seviyorum. Şimdi çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, elimi biraz ıslattım. Çünkü slime'ı elleyeceğim. Ama yine de yapışıyor. Çok güzel bir slime'ımız oldu. Bununla oynamak için yüz bin dolar verebilirim. Yani o derece güzel. Ama elime ıslatmam lazım yapışmaması için. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.